Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Biraz Giresunspor konuşalım. Ee, bugün biliyorsunuz e, başkan adayımız Serkan Cihan'ın açıkladığı bir Giresunspor'un borçlarıyla alakalı özellikle e, bir model. Yani bir model derken şimdi anlattığım zaman yavaş yavaş yani adının ne olduğunu, yani bir proje diyebiliriz, bir ödeme modeli diyebiliriz ya da bir e, en başında aslında bir fikir aslında baktığınızda e, ve genel hatlarıyla aslında çok hoşuma gitti ama çok da fazla irdelememeye çalıştım. En azından videoya girmeden önce yani burada sizle beraber bir yandan okuyacağım, bir yandan e, anlatmaya çalışacağım. Ara ara böyle araya gireceğim. E, model gerçekten gayet düzgün bir şekilde düşünülmüş, hazırlanmış. Aslında Giresunspor'un en büyük problemi hani iletişim diyoruz ya mesela. Ona da dikkatli bir şekilde e, hazırlanırken bu proje bir vurgu yapılmış mesela. İşte bizimle muhatap alınmıyoruz ve e, bazı şeylerin paylaşılması gerekiyor. Hani insanlarla, taraftarlarla, bizimle. Neresinden bakarsanız bakın gayet makul bir öneri gibi duruyor. E, bu proje daha çok kendisi de seçime girseydi ve başkan olarak seçilseydi uygulayacağı proje buydu. Bunu şu an mevcut yönetime iletiyor olması, yani bunu bu şekilde yapabilirsiniz, size bu şekilde öneri olarak sunuyoruz şeklinde e, söylemiş olması gayet iyi niyetli yapılmış bir hareket. Umarım e, mevcut yönetim de bunu dikkate alabilir veya yaptıkları içeride yaptıkları buna benzer veya bu maddelerin içerisinde olan şeyler vardır. Yapmadıkları varsa da eğer bunu da ekleyebilirler. Yani nihayetinde aslında burada şu. Yani mevcut yönetim yapıyor. İşte isimler üzerinden, yani tek isim üzerinden konuşayım. Mesela işte Emin Ertuğral şu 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 adımları atıyor veya Serkan Cihan gelse de eğer şu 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 adımları atardı değil aslında burada mevzu ya. Burada yani öyle veya böyle kimin fikri olursa olsun, kimlerin katkısı olursa olsun, kimler öncülük ediyor olursa olsun, yani ne Emin Ertuğral ne Serkan Cihan ve hangisinin olduğu fark etmiyor. Nihayetinde Giresunspor kurtulacaksa eğer, ben birkaç video önce de aynısını söylemiştim. Hala ısrarla aynısını söylüyorum. Yani mevcut yönetim eğer transfer tahtasını açabiliyorsa, bu e, borçlardan Giresunspor'u kurtarabiliyorsa eğer Serkan Cihan başta alkışlar zaten. Burada hepimiz de alkışlarız aslında. Yani bugün muhalefet eden herkes alkışlar. Nihayetinde burada zaten konunun Giresunspor olduğunu unutmamış olanlar olarak toplandık ya burada. Yani asıl plan o. Yani <laughs> Giresunspor'u kurtaralım.
Yani kişiler üzerinden, yani birbirimizle e, çok fazla şöyle, bu sadece Giresunspor üzerinde değil, Giresun kendi iç siyaseti çok karışık bir defa. Sadece siyaset olarak düşünmeyin. Mesela e, kişisel çatışma çok fazla. İnsanlar sadece birini sevmediği için veya birinin görüşü ters geldiği için kendisine e, farklı şekilde yaklaşabiliyorlar veya e, arada farklı işte çekememezlik gibi durumlar olabiliyor. Yani Giresunspor ve Giresun şehri bunun sıkıntısını çok yaşadı. O yüzden artık buna bir son verilmesi lazım. Nereden başlayacağız? Giresunspor'dan başlayacağız. Mesela eğer Giresun şehriyle alakalı bir problem varsa seçim olur ve yeni bir yönetim gelir. İşte yeni bir belediye başkanı gelebilir. Farklı bir şey olur. O zaman farklı şeyler konuşmaya başlarsınız ya. Mesela Giresun'da öyle bir problem var. Ama Giresunspor için durum çok farklı. Yani şu an bir yandan başlamak istiyorum. Çok da fazla uzatmayacağım lafı. Ee, bir yandan okuyacağım, fikirlerimi söyleyeceğim ondan sonra size. Şimdi transfer tahtasının açılabilmesi için başarılabilecek bir model. on yedi dosya, on yedi destekçi modeli. Doğrudan ödeme sistemiyle diye eklenmiş. Giresunspor'un karşı karşıya olduğu on yedi yabancı futbolcuya ait FIFA dosyası kulübümüzün en kritik gündemidir. Kulüp yönetimi bu dosyalarla ilgili bir çalışma başlatmış olsa da bugüne kadar kamuoyuna detaylı bilgi vermemiştir. yüzde yüz katılıyorum. Bizler bu sürecin şeffaf ve güvenilir bir zeminde ilerlemesi için somut bir teklif sunuyoruz. Güzel. Evet, bize hiçbir bilgi verilmedi. Yani kamuoyu herhangi bir şekilde aydınlatılmadı. Onun haricinde soranlar olarak ben de mesela merak ediyorum, soruyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Yani e, bu neticede Giresunspor menfaati değil. Yani transfer farklı bir olay. Hani onda mesela e, ya kiminin hoşuna gider, kiminin gitmez, kimi ister, kimi istemez bir şekilde yazarsın. Çünkü eğer transfer haberciliği yapıyorsan ama e, bu biraz daha Giresunspor menfaati ya. Gizli yürümesini anlarım. Ama en azından anlatabildiğiniz kadarını en azından bize bir söylerseniz. <laughs> Biz de bilelim yani hani ne olduğunu, Giresunspor'un mevcut durumunun ne olduğunu ve nereye gideceğini en azından bilelim. Yani bunu bilmek hakkımız. Bunu bilmek bizim hakkımız. Yani neticede Giresunspor'u sevdiğiniz için oradasınız ya Sayın Başkan. Biz de aynı şekilde Giresunspor'u sevdiğimiz için e, Giresunspor'un durumunu öğrenmek isteyebiliriz. Burada yanlış hiçbir şey yok. Mesela şu anki bu durum için konuşuyorum. Yani farklı yerlere çekil, çek, çekilmek istenecektir. Ama e, hiç gerek yok. Beni tanıyanlar da bilir. Bir şey söyleyeceksem eğer söylerim zaten. Ama şu an bu konuyu konuşuyoruz yani Giresunspor menfaatleri ve Giresunspor'u nasıl kurtarabiliriz konuşuyoruz. İlk madde şimdi doğrudan ödeme esaslı destek planı. Her bir dosya bir kurum, iş insanı, S T K ya da gurbetçi hemşeri grubu tarafından sahiplenir. Ödeme kulübe değil doğrudan futbolcuya, menajerine ya da ilgili avukata yapılır. Bu sayede hem suistimal ortadan kalkar hem de güven ortamı sağlanır.
Yani şunu diyor Serkan Başkan, hani nereye gitti bu paralar diye sorulmasın diye. Çünkü mevcut yönetim üzerine alınmasın, her başkana soruldu yani bu değil mi? Hani bu paralar nereye gitti falan diye. Hani bu sorular sorulmasın diye gayet makul bir öneri. İkincisi teknik hazırlık ve muhataplık sorunu. İstanbul'da bulunan bizler ne yazık ki kulüp tarafından muhatap alınmıyoruz. Ancak bu süreci kurumsallaştırmak için Giresun Vakfı, Giresun Federasyonu ya da İstanbul'daki güçlü S T K'lar üzerinden resmi bir yapı kurulabilir. Güzel. H I V A dosyaları hukuki ve mali yönleriyle detaylandırılmalı. Her dosyanın borç miktarı, alacak kişi kurumu, e, ödeme yöntemi, pazarlık durumu, süreç takibi net olarak belgelenmeli ve ilgililere teslim edilmelidir. Ya burada suistimal çıkmama şansı yok ya. Yani evet öneri güzel de yani ya Türkiye burası yani. Ya suistimal çıkmama şansı yok derken suistimal olmasa bile oldu derler yani. <laughs> Maalesef böyle bir ülkede ve böyle bir şehirde yaşıyoruz yani. Derler demesen yapmasan da yaptı derler. Yurt dışındaki Giresunlulara çağrı. Güzel. Almanya, Fransa ve Amerika başta olmak üzere yurt dışında yaşayan ve memleket sevgisiyle tanınan güçlü bir hemşeri ağımız mevcut. Evet. Bu ağ aracılığıyla özellikle üç dosya yurt dışındaki gönüllü Giresunlulara tahsis edilebilir. Yani atıyorum bir dosyayı birkaç e, maddi durumu iyi olan yurt dışındaki e, iş insanlarına mesela atıyorum verilebilir. Giresun'daki kurumlar bu sürece Giresun'daki önemli kurumlar da dahil edilmelidir. Aşağıdaki her bir kuruma birer dosya sorumluluğu öneriyoruz. Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Ticaret ve Sanayi Odası, Belediye, Valilik ve sonuç olarak bu model sadece borçları değil Giresunspor'un itibarıyla birlikte yeniden ayağa kalkmaları umudunu da toparlayacaktır. Şeffaflık, güven ve kolektif bilinç temelinde oluşturulacak bu yapı kulüp yönetimi dahil herkes için önem teşkil, örnek teşkil edecektir. Kesinlikle katılıyorum. Mesela şimdi konuşuyoruz burada değil mi? Her zaman şu söyleniyor. İşte konuşan kim var? Ee, X kişi var. Vermeyeceğim isim. Hadi vermeyeceğim. Ya şuncu buncu diyorsunuz ondan sonra. Vermeyeceğim isim yani. Ya işte bak <laughs> geldiğimiz nokta bu yani. Konuşurken mesela ya ağzımdan çıkacak her bir kişi eşimiz, dostumuz, ahbabımız yani abimiz veya kardeşimiz. Büyüğümüz veya küçüğümüz. İsim veremiyorum yani konuşurken. O hale geldik yani. Bu kurumlar veya bir önceki maddede konuşulan mesela atıyorum şahıslar üzerinden ee, bu isimler mesela çok ön planda olarak gözükmüyor. Bunun sebebini çok merak ediyorum. Yani bu e, sayılanlar arasında Yurt dışındaki e, Giresunsporlu hemşerilerimiz artı işte kurumlar, Esnaf Sanatkarlar Odası, Ticaret ve Sanayi Odası, belediye, valilik. Şimdi bu kadar saydığım yerin arasında bir tane Giresunspor için ya ben her şeyi yaparım diyebilecek bir tane adam yok mu? Yüzde yüz var. Ben de şimdi soruyorum haliyle, diyorum ki neden yapmıyorsunuz? Yapamıyorsunuz mu diye sorsam farklı bir şey olacak. Yapamıyorsunuz o zaman. O zaman bunun üzerine gideceğiz ya. Hani ha yapamıyor muyuz? Yapamıyor muymuşuz? E, tamam o zaman yapamayalım. Böyle bir şey yok tabii ki. dört dosya Giresun milletvekillerine, iki dosya İstanbul'daki Giresunlu vekillere şeklinde. E, Giresun'daki milletvekillerimiz var. Bir de İstanbul'daki iki tane milletvekillerimiz var. E, kendilerine bu konuda çözüm talebini şehirlerine çok görmemelerini, en azından birer dosyayı çözerek örnek ol- olmalarını teklif etsinler. Yani mevcut yönetim teklif etsin şeklinde öneride bulunuyor. Buna da yüzde yüz katılıyorum. Yani ben e, bunun böyle olabileceğini, ancak bu şekilde olabileceğini üç sene önce de anlatıyordum. Yani eğer bir problem varsa, e, maddi manevi herhangi bir problem varsa bunu beraber çözmelisiniz. İşte atıyorum Adana Demir e, Şimşekler grubu bir e, kampanya başlatmış. Mesela çok ciddi bir borç var Adana Demirspor'da çünkü. sekiz yüz milyon T L'nin üzerinde herhalde, sekiz yüz seksen altı milyon T L olması lazım. Şimdi birbirini seven veya sevmeyen, şimdi Adana'da kaç tane milletvekili var değil mi? Kaç tane var? <laughs> Saydım bilmiyorum ama yani şimdi Şimşekler grubu isteyecek ve bu vekiller bir araya gelmeyecek, öyle mi? Yani Şimşekler grubunu e, bilenler bilir. Yani o iş çok olacak iş değil. Bir araya gelmek durumundayız. Yapmamız gereken şey bu. Dün yaşanan olayla alakalı e, çok söylenecek bir şey yok. Sadece şunu söyleyebilirim ki bu benim nacizane şahsi fikrim. E, burada şimdi kulüp başkanı, isim önemli değil, gazeteci veya e, ben kendimi gazeteci olarak tanımlamıyorum. Çünkü değilim aslında, yani alakam bile yok. Sadece e, Giresunspor için bir şeyler yapmaya çalışan biri olarak tanımlayabilirim kendimi. E, burada işte yaptığımız transfer haberiyle eğer oyuncunun değeri yükseliyorsa veya e, birilerine ulaşıyorsa eğer bu benim için Giresunspor'a yeterince bir hizmettir zaten. E, ben konuya bu şekilde bakıyorum ama üzücü olan kısmı şu. E, anlaşılmayan bir şey var. O da kesinlikle herkesin kendi işini yapmaya çalıştığı. Şimdi şunu anlarım mesela. Ee, Yani transferi konuşulan ve e, gitme ihtimali en yüksek oyuncu eğer bir teklif gelecekse eğer, yani bir numara hepinizin aklına Şahin gelir herhalde. Yani e, bizim Şahin'in durumunu öğrenip yazmaya çalışmamız bu bizim işimiz. Ya ben bu, bu tarz konulara çok fazla girmek istemiyorum. Seçim farklı bir konuydu. Şimdi Serkan Başkan'ı getirdim buraya diyecekler. Seçim farklı bir konuydu. O seçimdi çünkü yani. Ben ona bakılırsa Emin Bey'i de çağırdım. Başkanı da çağırdım. İki tarafı da çağırdım yani, anladın mı? Yani sadece Serkan Cihan'ı çağırdım geldi değil. Ben iki tarafı da çağırdım. Neden? Çünkü seçim süreciydi. Şimdi aday olan herkes çağrılır ya. Adettendir. Sapla samanı birbirinden ayıralım. Yani bir cümle çıkıyor ağzımdan ve farklı farklı yerlere gidiyor. Biz bunu yazmak isteriz. Kaldı ki zaten eğer adı gazeteci ise eğer o onun yazmakla mükelleftir ya. Yani onun işi odur çünkü. Sizin de aynı şekilde başkanın veya yöneticinin bunu kulüp menfaatleri gereği, ki bunu duyulmasını istemiyorsanız eğer, e, yapmanız gereken şey gizli tutmaktır haliyle. Sizi de bu noktada anlayabilirim. Hani mesela siz gizli tutmaya çalışacaksınız veya yöneticileriniz işte e, dışarıya bilgi vermeyelim, sızdırmayalım şeklinde, temel aslında fikir odur. Ha çıkar çıkmaz orası ayrı konu. O da mesela haberi almaya çalışan kişinin marifetleridir ya biraz. Yani sonu böyle olmamalıydı diyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa aslında herkes kendi işini yapıyor ya. İşte yani başkan ve yönetici eğer bir şey varsa, yani sadece Şahin mevzusundan sonra koptuğu için Şahin'i örnek veriyorum. Yani Şahin'le alakalı. Yani bunun konuşulmasını istemiyor da olabilirsiniz Sayın Başkan. Ama o başka, o başka. Yani şimdi ben Şahin'le alakalı, ya ben şahsen kendi adıma söylüyorum. Giresun'daki e, gazeteci abilerimizle, büyüklerimizle, yani hepsiyle iyi ilişkilerim var. Hepsine son derece saygım var. Ama ben Şahin'in haberini kimseye kaptırmam. Neden? Çünkü Şahin'i çok seviyorum. Veya X oyuncu, yani Ali Emirhan Akçay veya Lütfü mesela. Yani o bu kardeşlerimiz hepsi bizim çok değerli arkadaşlarımız ya. Yani bu arkadaşları buradan güzel uğurlayacağız mesela. Sonra gittikten sonra da takip edeceğiz. Yani iyi yerlere gelecekler, belki gururlanacağız, diyeceğiz ki ya daha dün yanımızdaydı işte Giresun'da bizle beraberdi bu arkadaş. Bak şimdi nerelere geldi diyeceğiz. Yani burada dışarıda haberi almaya çalışanla içeride e, konuşulmasını konuşulmasını engellemeye çalışanın aslında ortak menfaati Giresunspor ama keşke böyle olmasaydı diyorum.
Bu da benim şahsi fikrim. Sadece nacizane üzücü bir olay diyebiliriz. Şey konusunun önünde de biraz geçmiş gibi oldu. <laughs> Yani konudan konuya çok fazla atlıyorum. Çünkü e, yani evet konuşuruz. Konuşmasına oradan yana bir problem yok. Ama bir şey konuştuğumuzda farklı bir yere çekilsin istemiyorum. İnsanoğlunun en büyük problemi bu değil mi zaten yani? E, yanlış anlaşılmak mesela. Hiç sevmediğim bir şey. Yani yanlış anlaşılmak istemem. Ya kötü bir şey söyleyeyim doğru anlaşılsın <laughs> ama yanlış anlaşılmasın yani. Diyelim hem e, Serkan Başkan'ın bugün açıkladığı projeyi konuştuk. Hem de şöyle bir birkaç dakika çok kısa şekilde bir dertleştik diyebilirim. E, hepinize iyi akşamlar dilerim arkadaşlar.